Evet herkese merhaba, ben Ayberk Güzel, Minecraft'ta zaten devam etmiyoruz arkadaşlar, Minecraft'tan arkadaşlar. Bugün benim yaptığım bir seriyle karşınızda arkadaşlar. Ben yapıyorum bu seriyi. Galiba hiç yapan yok arkadaşlar bunu. YouTuber'ların hızlandırılmış, sesi hızlandırılmış hallerini izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ses kaydımı alıyorum, tamam. Hızlandırılmış hallerini izleyeceğiz arkadaşlar. Beni de Skype'tan eklemek istiyorsanız burada Skype'larım gözüküyor. Gördüğünüz üzere. Hemen arkadaşlar nereye Enes Batur'dan geçelim. Gördüğünüz üzere bir tane videosunu açtım ve buradan iki yaptım. Hızlandırma sesini dinleyeceğiz.
Merhaba, ben her şeyi çalan X, X, X çalıcı X.
Çok güzel, çok güzel. İçeride bir çamaşır makinesi var. Kıyafetlerini çalalım. Önemsemezler. Bu ne? Futbol topunu da çalalım. Al. Bu top güzel. Top çaldım. Allah belanı, adam geldi. Alamaz, dünyanın en beceriksiz hırsızıyım. Lan dur, lan dur. Dur, evini soyuyorum. Geri zekalı. Ne
Abi çok iyi. Ben galiba bu sesi birisine benzetiyorum. Neden Enes Batur olduğunu biliyorum ama başka birisine de hızlandırınca başka birisinin sesine benziyor. Ama yani ayırtabilirim neden Enes Batur olduğunu. Bir daha izleyelim.
yapıyorsun? Şöyle alalım şunları. Hop bir gandi, hop bir gandi. Allah belanı, silah var. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Bu nasıl bir hırsızlık operasyonu? Siz benim silahım nerede? Öl, öl. Nasıl vuracağım kafasına? Vazoyla indir. Yani gerizekalı beceriksiz hırsızıyım herhalde. Tamam. Okey, aç şalterleri. Başka bir şey var mı? Dolap. Girer saklanırız buraya.
Ya bayağı değişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Barış Oyunda'nın kanalına bakacağız arkadaşlar şimdi de. Barış Oyunda'ya bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Barış bugün yapıyoruz arkadaşlar. Bugün içeriği farklı olan videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz önceden herkes kötü yorumları okurdu arkadaşlar. Ben de bana kötü yorum atan kanalları ziyaret edeceğim. Hani bana küfür etmiş, yani amacım şu değil yani. Hani, işte video izleyeceğiz bakalım. Diye adını sansür yaptım öyle demiş. Çok vefakar bir YouTuber'ım. Hani okumaya başlıyorum. Amına koyduğumun amcık sikik orospu çocuğu Barış tier 1 alsana. Tier 1 gelirse bir daha al. Ya da okuyamadım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere onun da sesi çok değişik oluyor.
Bakın çocuk küfürleri teker teker öğrenmiş abi. Amına koyduğumu 1, amcık 2, sikik 3, 4, orospu çocuğu.
Bu arkadaşlar hızlandırma sesi, bir de bu normal oluyor.
Ve tier 1 gelirse bir
Bayağı bir değişiklik var yanında. Ben bir daha 02 alayım. Arkadaşlar oyun konsoluna geçiyoruz arkadaşlar. O yerde oyun konsolu. <coughs> Görelim. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsol'dan Serdar. Bugün sizinle yeni bir ürün tanıtacağım. Aslında ürün yeni değil, benim elime yeni ulaştı. Elgato Game Capture H60. Bana sorarsanız ki zaten öyle dünyadaki en iyi Game Capture ürünü. Parası da fazla birazcık ama eğer YouTube'a başlayacaksanız ve konsoldan video çekeceksiniz, size birebir olarak bunu öneriyorum. Bir şey şöyle bir şey var. Galiba tek konsoldan video çekilmiyor. Aynı zamanda monitöre de bağlayabiliyorsunuz diye biliyorum.
Yani önceki neredeyse aynı arkadaşlar. Bu sefer bir tane daha YouTuber'la karşınızdayız arkadaşlar. Bu ikisinin birleşimi olan Aziz Gaming ile Barış Oyunda'yı bir göstereyim dedim. Bunu da iki, tamam.
Bugün sizlerle birlikte Gülmeme Challenge 2 yapacağız. İkinci videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gülmeme Challenge'ı biliyorsunuz ki birinciyi çekmiştim ya da bilmiyorsanız i butonuna gidebilirsiniz. Ayrıca bugün Atakan Özyurt Vine'ları, yani Atakan Özyurt arkadaşlar, yani Bilal Hancı ve Fatih Yasin'in bir de Atakan Özyurt'un Vine'larını izleyeceğiz. Gerçekten komik, o yüzden cezalı yapmıyorum. Çünkü gülmeden duramam ben bu Vine'lara, cidden de tebrik ederim. Bu arada onların da bir YouTube kanalı var. Kafalar diye i butonuna ve açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Hemen başlayalım abi ilk videoyla. Şu videoyla hatta ben bunu ilk de bir deneme yapayım diye bir şey yaptım. Bakalım bunda gülecek miyiz? Bunu tabii 3 kere
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle sesleri oluyor. Değişik bir YouTuber deneyelim. Ben en çok nasıl değişebileceğine inandığım bir YouTuber var. YouTuber denmez buna arkadaşlar. YouTuber denemez buna. İşte.
YouTuber denemez. Apopramen 19 arkadaşlar. Apopramen'i bilmeyeniniz yoktur arkadaşlar. Floppy sitesini tanıtırken bir şey yapayım dedim. Ve açıklamada kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bir siteye mi ihtiyacınız var? Artık kendi sitenizi kendiniz kurabilirsiniz.
Dur dur dur. Geç şunu.
Wix sayesinde her
Sansürleyeceğim şu kanalları gösterdiğim şey kısım. Bakayım. 02'de bakın. Başlayalım. Bakın.
Herkese merhaba, karşınızdayım gençler. Bugün tanıtacağım site Floppy. Şimdi bu bir premium sitesi gençler. Minecraft Premium sitesi nasıl alacağınızı falan şimdi göstereyim. Hemen satın tıklıyorsunuz. Ben buraya işte adınızı, soyadınızı falan sonra şeyinizi yazıyorsunuz.
Abi çok komik. Abi Efso.
Gmail hesabınızı yazıyorsunuz gençler.
Efso yap.
Gmail hesabınızı yazalım. Bu niye böyle oldu? Aman olsun. Olmasın. Tamam.
<laughs> Abi Efso.
Ha ben şöyle devam edelim. Şunu tıklaması gerekiyor yani gençler.
Evet arkadaşlar, bu seriyi çıkartan kişi benim arkadaşlar. Bir de kendi şeyi tanıtacağım. Şuradakileri görmeyeceksiniz siz tabii ki de. Siyah olarak göreceksiniz aboneleri. Bir de kendi sesimle bir deneyim dedim. Deneyeyim. Şunların hepsini kapatalım. Kendi sesim. Facecam'li videomdaki şeyi deneyelim bakalım. HD yapmışım. Efso'nun. Intro kısmına geçelim.
Ben Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Remix Adam videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Remix Adam şey, çok patlayan bir şey oldu arkadaşlar. Herkes izliyor, gülmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar bugün.
Evet.
Buna velet diyebilirsiniz. Neden velet diyebilirsiniz? Çünkü benim böyle sesim de böyle küçük, böyle ince, ince bir sesim var. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Lütfen
Bu videoyu da izlemediyseniz açıklamadaki kısmına tıklayarak ya da kanalıma tıklayarak bu videoyu da bulabilirsiniz.
demeyin arkadaşlar. Eğer velet derseniz sizin hakkınızı vermiyorum. Neden? Çünkü 14 yaşındayım.
Orada neye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum.
Falan işte 14 yaşındayım. Ben böyle düşünüyorum.
Az önce galiba orada şey olmuştu.
Yani 14
Neydi, komik bir şey olmuştu ağzıma falan. O yüzden öyle yapmışımdır galiba.
yaşındayım. Ve videoları başlayalım bakayım. Şeyin sesini kaydediyor mu? Ona göre bakacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu da böyle bir videoydu. İşte. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani güzel bir içerik ürettim bence. Yani bu güzel bir içerik yaptım. Bunu yapan Türkiye'de yoktur diye düşünüyorum. Bakayım. YouTuber'ların hızlandırılmış sesleri. Bakayım. Böyle bir içerik yapmamışlar. Hızlandırılmış Skywars var. Hızlandırılmış çılgın sesler var. O yani normal. Normal bir şey diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.